Bastı mı?
En sevdiğim. Kerem amca, gel hadi. Dümdüz. Bir, iki, üç, dört, beş.
Sen insan mısın dedik, Mesut Aydın dedik. Yaşam içinden birçok konuları bugüne kadar sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bugün de yine bir benim için önemli olduğunu düşündüm ama sizlerin için de önemli olacağını düşüneceğiniz bir konu. Nedir bu konu? Manevi hassasiyetlerimiz, maneviyatımızdaki bazı ananelerimizdeki ihmal ettiğimiz şöyle bir konu var. DAVRANIŞLARIMIZ konusunda. Birbirimize nasıl davranıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Bunların hepsinin bir cevabı mutlaka vardır. Ama günümüzde artık insanların birbirleriyle iletişimi, ilişkilerinde, birbirlerine olan davranışlarında her şeyi unuttuklarını. Bugün bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Ben de bu sanal alemde, internet ortamında sizlerle paylaşarak bu sistemi kullanıyorum. Ama kullandığım bu sistem içerisinde neler var? Sadece işte sizi bilgilendirmek. Belki bu şu anda izlemeyen olabilir. Ama gelecekte bunlar izlendiği zaman geçmişte böyle böyle şeyler varmış diye anılacaktır. Evet, çocukluktan yetişkine, yetişkinlikten yaşlılığa kadar insanlar arasında davranışları, bu davranışların neler olduğunu ve bunları nasıl kaybettiğimizi hepimiz şöyle bir düşünelim. Her geçen gün bu maneviyatımızda birbirimize olan davranışlarımızda acaba doğru mu yoksa yanlış mı? Teknoloji veyahut da bu yeni çağ dediğimiz bu sistem bizim bu geçmişteki DAVRANIŞLARIMIZ, ilişkilerimiz, iletişimimizi bize unutturdu mu yoksa daha iyi mi oldu? Bunu şöyle bir düşünmemiz lazım. Düşündüğümüz bu konuda da işte Çocukken çocuğun anne babadan gördüğü, anne babanın birbirine ve çocuğuna ve anne babanın kendi annesi babanın ebeveynlerine ve çevresine olan davranışlarını çocuğun hepsini bir hard diske kaydeder gibi beynine kaydettiğini unutuyoruz. Unuttuğumuz zaman biz de çocuk büyüdüğünde bize olan davranışlarındaki hareketlerini bu sefer de üzülüyoruz, sinirleniyoruz, sıkıntılar çekiyoruz. Şöyle geçmişten bir bakalım. Biz çocuklarımız, çocukların anne babaları, anne babaların büyük anne büyük babaları ve konu komşu birbirleriyle olan arasındaki iletişim neydi? Bugüne kadar bu iletişimde ne vardı? Yarar mı vardı, zarar mı vardı? Bu iletişimden zarar mı gördük yoksa fayda mı gördük? İşte bütün bunları hep böyle kafamızda düşünmemiz gerekiyor. Düşündüğümüz bu konulardan da doğruyu analiz etmemiz lazım. Teknoloji bizim için belki çok güzel. Bize yenilikler getiriyor. Yeni imkanlar sunuyor. Ama doğru şekilde kullanabiliyor muyuz? Çocuklarımız hayatı anne baba beyin, anne baba ve büyük ebeveynlerden mi öğreniyor? Yoksa bu teknolojiden mi? Sanal alemden mi öğreniyor? İşte bütün bunların veya nasıl öğrenmesini istediği konusunda birbirimizle olan bağlantımıza iyi bakmamız lazım. Çocuklarımızın geçmişte şöyle bir şey vardı mesela. Çocuklar aynı bir odanın ortası içinde geniş bir aile. Anne baba, büyük anne, büyük baba, komşular ve çocuklar. Herkes aynı odanın içerisinde yetişti. Misafirlikte aynı odanın içerisinde oturdu. Konuşmalarında kimse kimsenin konuşması birbirine karışmadı. Sohbeti birbirine karışmadı. Dertleştiler. Dertlerine çare buldular, çare aradılar. Konu komşu arasındaki birbirlerine olan faydalarına baktılar. Konu komşuların arasındaki birbirlerinin yanlışlarına ikaz etmek için böyle bir ortam oluştu. Birbirlerini uyardılar. Uyarılan kişi de bu uyarıya dikkat ederek daha sonra aynı davranışlarda bulunmak için gayret gösterdi. İşte çocuklar ne yaptı bu arada? Çocuklar da kendi ellerine verilen imkanlarda ortada, odanın ortasında hem kendileri konuştular birbirlerine, daha küçükler büyükler de örnek aldı, izledi. Büyükler küçüklerine yardım etti. Ve e, misafirlikte yapılan ikramları da birbirleriyle paylaştılar. Ne kavga ne dövüş.
Sonra zaman geçti biraz daha, işte odalar biraz daha genişledi. Artık büyükler aynı odanın içerisinde oturmak, otururken çocuklar aynı odanın içerisinde oturmadı. Veyahut da çocuğu sen odaya çağırdığın zaman çocuk kanepenin veyahut da işte e, içeride bulunan koltuklardan birine oturup ya bacak bacak üstüne atarak ya da kaya, ayaklarını koltuğun üzerine atarak ne beni mi çağırdınız, ne, ne diyeceksiniz söyleyin, benim işim var diye size bir cevap verdim. Siz de dediniz ki ya işte oğlum kızım tanış çevrende bak bizim komşularımız, arkadaşlar, onların da çocukları var, onlarla arkadaşlık kurarsın, onlarla tanışırsın. Bu kadar mı dedi çocuk. İşte ben gidiyorum odama dedi. E çünkü biz çocuğa bir de oda hazırladık. Daha önceki videolarımda bu genç odası konusunda da sizlerle paylaşmıştım. İşte çocuklar artık kendi hısım akrabalarıyla bile tanışmak istemiyorlar. Ha, tanışıyorlardır belki. Nasıl sanal alemde, internet ortamında tanışıyorlar. Birbirlerine iletişim kurmuyorlar. Ve sanal alem ve internet ortamında paylaşılanların ne kadar gerçekçi olup olmadığı konusunda bu günümüzde, geçen günler içerisinde ve günümüzde birçok şeyi hepimiz gördük. Çünkü neden? Teknoloji ilerlemesi yapay zekayı ve robotları oluşturdu ve yapay, yapay zekayla da gerçek gibi görünen görüntüleri paylaşılmaya başladı. Bizler doğal görüntüleri paylaşırken onlar doğal olduğunu insanlara anlattığı ama doğal olmayan yapay zeka ile oluşmuş görüntüleri paylaştılar. İnsanlar arasındaki iletişim artık yapay zeka ile iletişim oldu. Yani sorularınızı oraya sorup soruların cevabını oradan alıyorsunuz. Peki bu nereden öğrendi? Sen olmadan yapay zeka olur mu? Olmaz. O zaman biz konu komşu şu günlerde her geçen gün bu iletişimi kaybederken bu kaybettiğimiz iletişimi son anlarını doğru şekilde yaşayalım. Birbirimize olan örnekler, çocuklarımıza örnek davranışlar göstererek bu iletişimlerimizi sürdürmeye devam edelim. Yoksa artık kimse kimseyle doğru şekilde iletişim kurmayacak. Hani vardı ya işte birbiriyle görüşmek isteyen arkadaşlar beni cepten ara diyordu bir zamanlar. Şimdi bana mesaj at diyor. Telefonlara cevap verilmiyor. Sadece <clears throat> internet ortamında birkaç şey paylaşılıp o paylaşılanlardan insanlar analiz ediliyor. Siz, siz olun.
Anneannelerimizi, eski maneviyatımızı, manevi değerlerimizi, birbirlerimize olan iletişimimizi lütfen çocuklarımıza doğru şekilde anlatalım. Neden diyorum bunu doğru şekilde anlatalım? Daha önceki videolarda da bundan bahsettim. Burada da bir tekrar bahsetmek istiyorum. Siz elinizden telefonu, tableti düşürmezseniz, çocuğunuzla iletişim kurmazsanız ne şimdi ne de gelecekte çocuğunuz sizinle iletişim kurmayacaktır. Artık daha önce de yine paylaştım bir videoda, neden ararız, neden aranırız da sadece de menfaatler doğrultusunda aranacaktır. Artık bizler çocukların ya bankamatiği, anneler de hizmetçisi olarak hizmet edenler olacağız. Buna doğru gidecek. Yarın bir gün bu anneler, babaanneler, büyükler olmadığı zaman o çocuklar robotlarla iletişim kuracak. Daha sonra da robotlara bütün imkanları sunduğumuz için robotlar bu sefer gerçek insanları kullanmaya başlayacak. Robotların insanların izni olmadan da bir yaşam sürecimiz olmayacak. Yaşadıklarımızı robotlara kendi ömrümüzü teslim etmek yerine Allah'ın bize bahşetmiş olduğu güzel ömrü doğru şekilde biz yaşayıp bizden sonra çocuklara örnek olacak şekilde, çocuklarımıza örnek olacak şekilde bırakmamız gerektiğini unutmayalım. Sen insan mısın? Evet, insansın.